Bir zamanlar yemyeşil bir ormanın kalbinde, kocaman bir meşe ağacının köklerinin altında Pıtırcık adında minicik bembeyaz tüylü bir tavşan yaşarmış. Pıtırcığın kar beyazı tüyleri ve her an maceraya kulak kabartan uzun, sevimli kulakları varmış. En sevdiği şeyler tatlı yoncaları kemirmek, diğer yavru tavşanlarla saklambaç oynamak ve yaşlı tavşanların fısıltılı ormanın gizemli hikayelerini dinlemekmiş. Güneşli bir sabah Pıtırcık en sulu yoncalardan birini keyifle yerken uzaklardan gelen ince, hüzünlü bir ses duymuş. Bu minik bir cik cik sesiymiş ve genellikle uzak durması gerektiği söylenen rengarenk büyük çayırdan geliyormuş. Merak Pıtırcığın minik burnunu gıdıklamış. Dikkatlice çayırın kenarına doğru hoplamış, kulakları her yöne dönüyormuş. Orada parlak kırmızı gelinciklerin ve güneş sarısı papatyaların arasında kanadı sarkık küçük, mavi bir kuş oturuyormuş. Çırpınmaya çalışıyor ama sadece zayıf bir şekilde hoplayabiliyormuş. Pıtırcık daha önce hiçbir kuşa bu kadar yakın olmamıştı. Tavşanların ve kuşların farklı olduğunu biliyordu ama küçük mavi yaratığı çaresiz görünce minicik kalbi buruk bir hisle dolmuş. "Merhaba," diye fısıldadı Pıtırcık usulca. Sesi neredeyse duyulmuyordu. Mavi kuş büyük, yaşlı gözlerle yukarı baktı. "Ah merhaba," diye cıvıldadı üzgünce. "Kanadımı incittim ve en uzun ağaçtaki yuvama geri uçamıyorum." Pıtırcık büyük bir üzüntü hissetti. Kendi sıcak yuvasını ve oraya dönemezse ne kadar korkacağını düşündü. Şimdi daha cesur hissederek "Endişelenme," dedi, "sana yardım edeceğim." Adı Minik Kanat olan mavi kuş şüpheyle baktı. Bir tavşan bir kuşa nasıl yardım edebilir ki? Pıtırcık derin derin düşündü. Uzun ağaca tırmanamazdı ve kesinlikle uçamazdı ama çok iyi kazı yapardı. Belki, belki ağacının dibine kadar giden bir tünel kazabilirim diye bağırdı. Kendi zekice fikriyle burnu heyecanla kıpırdanıyordu. Minik Kanat şaşkın görünüyordu. Bir tünel mi? Bu harika olurdu. Ve böylece Pıtırcık kazmaya başladı. Küçük patileri yorulmak bilmeden çalışıyor, yumuşak toprağı arkasına itiyordu. Zorlu bir işti ve güneş gökyüzünde yükselip daha da ısıtmıştı. Minik Kanat yakında kaldı, cesaretlendirici cıvıltılar çıkarıyor ve olası tehlikelere karşı gözünü dört açıyordu.
Saatler geçti ve Pıtırcık uzun kıvrımlı bir tünel kazmıştı.
Büyük köklerden ve taşlardan kaçınmak zorunda kaldığı için tam olarak düz değildi ama genel olarak en uzun ağacın yönündeydi. Sonunda patileri ağacın kalın gövdesinin yakınında yüzeye çıktı. "Başardık!" diye bağırdı Pıtırcık, nefes nefese ama gururlu bir şekilde. Minik Kanat açıklığa doğru hopladı ve yukarı devasa dallara baktı. "Şimdi oraya kadar nasıl çıkacağım?" diye sordu. Üzüntüsü geri dönmüştü. Pıtırcık da yukarı baktı. Yuva çok yüksekti. Biraz cesareti kırılmıştı ama pes etmeye niyeti yoktu. Aşağıdaki dallardan birinden sarkan uzun kalın bir sarmaşık fark etti. Hafifçe rüzgarda sallanıyordu. "Minik Kanat," dedi Pıtırcık, gözleri yeni bir fikirle parlayarak. "Bu sarmaşığa hoplayabilir misin? Onu biraz aşağı çekmeye çalışabilirim. Böylece yuvanıza ulaşabilirsin." Riskli bir plandı ama Minik Kanat her şeyi denemeye hazırdı. Dikkatlice kalın sarmaşığa hopladı, minik pençeleri sıkıca tutundu. Pıtırcık küçük bedenini gererek sarmaşığın altını çekmeye başladı. Ağırdı ama tüm gücüyle çekerek minik kanatın yuvasına daha yakın, daha sağlam bir dala hoplayabileceği kadar aşağı indirmeyi başardı. Birkaç hoplama ve iyi olan kanadının çırpınışıyla Minik Kanat sıcak yuvasına ulaştı. Anne ve baba mavi kuşlar rahatlamış bir şekilde cıvıldadılar ve onu sevgiyle öptüler. Yuvadan Minik Kanat mutlu bir gülümsemeyle izleyen Pıtırcığa baktı. "Teşekkür ederim cesur tavşan arkadaşım," diye seslendi aşağıya. "Beni kurtardın." Pıtırcığın kalbi sevinçle doldu. Farklı olsalar bile ihtiyacı olan birine yardım etmişti. Güneş batmaya başlarken, çayıra uzun gölgeler düşerken Pıtırcık yorgun ama mutlu bir şekilde yuvasına geri döndü. O günden sonra Pıtırcık ve Minik Kanat en iyi arkadaş oldular. Pıtırcık sık sık en uzun ağacı ziyaret eder, Minik Kanatsa yuvanın kenarına kadar uçardı. Farklı dünyalarının hikayelerini paylaşırlardı. Pıtırcık yeraltı tünellerini ve tatlı yoncanın tadını anlatır, Minik Kanatsa gökyüzünden nefes kesen manzaraları ve rüzgarın şarkılarını tarif ederdi. Fısıltılı ormandaki diğer hayvanlar bu sıra dışı arkadaşlığa şaşırdılar. Ama kısa sürede nezaketin ve başkalarına yardım etmenin her türlü farklılıktan daha önemli olduğunu öğrendiler. Ve böylece rengarenk çayıra girmeye cesaret eden küçük tavşan ve kanadı sakat mavi kuş herkese en küçük yaratığın bile dünyada büyük bir fark yaratabileceğini ve dostluğun en beklenmedik yerlerde bile yeşerebileceğini öğretti. Pıtırcıksa birçok maceraya atılmaya